İlçemize sulama tankeri e, hibesi yapılmış, yapıldı. Kendisine buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. E, daha önce kendisini ziyaret etmiştik. Böyle bir talebimizi ilettik. Kendisi de olumlu gördü. Bugün sağ olsunlar e, teslimatı yapıldı. Aldık. E, Allah razı olsun. İlçemizde inşallah hem sulamada e, diğer bütün hususlarda bu tankeri kullanacağız. E, ben buradan emeği geçen e, başta Sayın Fatma Şahin Başkanımız olmak üzere herkese teşekkür ederim. E, tamamen hibedir bu.
Hüseyin abi.
Selamünaleyküm.